Arkadaşlar selamlar. Herkese iyi çalışmalar. Çap yayınlarının ayt matematik denemelerinden güzel bir trigonometri sorusunu sizler için çözmeye çalışalım. Sorumuz çok sıkıntılı bir soru değil ama ÖSYM'ye yakın olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Bu yüzden de sizlerle paylaşmak istedim. Sorumuz Raskolnikov'dan Lisin'e de hediye olarak gelsin. İkisine de selamım olsun arkadaşlar. Demiş ki sorumuzda bize dik koordinat düzleminde merkezleri M1 ve M2 olan çemberler ile bu çemberlere B ve C noktasına teğet olan D1 ve D2 doğruları verilmiştir. BAC açısı x derecedir. OM2 eşittir 2 tane OM1, o da eşittir 2 birim ve AO da arkadaşlar A birimdir. Olduğuna göre tanjant x bölü 2 ifadesinin A türünden eşiti aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi OM2 uzunluğu 2 birim olarak verilmiş. Yani O noktasıyla M2 noktası arasındaki uzunluk arkadaşlar 2 birimse ben buraya 2 birimi yazmak istiyorum. Şunu söylemiş oldum aslında. Büyük çemberin yarıçapı 2 birimmiş. Arkadaşlar 2 tane OM1 uzunluğu 2 birimse bir tane OM1 uzunluğu 1 birimdir. Yani benim küçük çemberimin de arkadaşlar yarıçapı 1 birimdir dedik. AO uzunluğu A birimmiş. Yani benim şuradaki A noktamla O noktam arasındaki uzunluğum A birimmiş arkadaşlar. BAC açısı da x dereceymiş. Şimdi ben şuradaki açıma M demek istiyorum. Buradaki geriye kalan açıma da N demek istiyorum. O zaman x açısı arkadaşlar nedir? M artı N'dir. Bize tanjant x bölü 2 sorulmuştu. Şimdi x eşittir m artı n dedik. Her tarafı 2'ye bölersek arkadaşlar x bölü 2 aslında m artı n bölü 2 eşittir. Yani bize tanjant x bölü 2 yerine aslında tanjant m artı n bölü 2 lazımmış arkadaşlar. Tanjant m artı n bölü 2 bulursak sorumuzun doğru cevabına ulaşmış oluruz. Şimdi buradaki çemberin merkezi ve bu çembere arkadaşlar teğetin değme noktası varsa biz hemen merkezden teğetin değme noktasına bir doğru parçası çizelim. Bu doğru parçası yarıçaptır. Dik gider arkadaşlar. Bakın şöyle 90 dereceyi koydum. Buraya da 2 birim yazdım. Aynı şekilde M1'den C'ye çizdiğim uzunluk da arkadaşlar yine 90 derece gider ve yarıçap olduğu için 1 birimdir. Şimdi arkadaşlar bakın ben A noktasından M2 noktasına şöyle kesik kesik bir doğru parçası çizmek istiyorum. Çizdiğim zaman şuna dikkat etmenizi istiyorum. Bu kesik kesik olan doğru parçası bakın M2 O A üçgeninin hipotenüsüdür. Hipotenüs nedir? Karekök içerisinde dik kenarların karelerinin toplamıdır. Yani kök içerisinde 2'nin karesi 4 artı A'nın karesidir. Aynı mantıkla baktığımız zaman M2BA üçgeninde de arkadaşlar bu benim kesik kesik çizdiğim doğru parçası hipotenüstür ve kök içerisinde A kare artı 4 gelmeli. Zaten burada 2 var. 2'nin karesi 4 ise demek ki AB uzunluğu da arkadaşlar A olmak zorunda. Ben buraya A'yı koydum ki aslında şu iki küçük açının birbirine eşit olduğunu göstermek için. Yani bu iki küçük açı nedir? M bölü 2 ve M bölü 2'dir. Aynı şekilde arkadaşlar yine ben A'dan şöyle kesik kesik bir doğru parçası çizdiğim zaman hipotenüstür. Kök içerisinde A'nın karesi artı 1'in karesidir. Aynı şekilde A'nın karesi artı 1'in karesinin gelebilmesi için kök içerisinde AC uzunluğunun da A olması gerekir. Yani benim buradaki küçük açılarımda yine N'yi 2'ye böldüğüm zaman N bölü 2 ve N bölü 2'dir. Ben şu kesik kesik çizdiğim doğru parçalarıyla oluşturduğum üçgeni arkadaşlar aşağıya çizmek istiyorum. Şöyle bir üçgen oluşturduk değil mi biz? Bakın bu kesik kesik doğru parçası şöyle. M2'ye kadar geliyor. Gözüküyor mu? Göremiyorum şu an. Şöyle göstereyim bari. M2'ye kadar geliyor arkadaşlar. Şöyle. M2'den şöyle orijine gidiyoruz arkadaşlar değil mi? Şöyle yine kesik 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 gidiyoruz. Nereye kadar gidiyoruz? İşte M1'e kadar gidiyoruz. Benim şu aradaki açım M bölü 2. Bakın şeklin devamını çizmiyorum. Aslında şöyle bir M bölü 2'm daha var. Şöyle bir N bölü 2'm daha var. Şu aradaki açım N bölü 2. Şurası 2 birim, şurası 1 birim. Şekle aldanmayın. Güzel çizemedik. 2 birim ve 1 birim arkadaşlar. Şurası zaten A noktam. Bize tanjant M artı N bölü 2 lazımdı. Şu uzunluğumda tabii ki A uzunluk. A noktası ile O noktası arasındaki uzunluk. Şimdi biz tanjant M artı N bölü 2'nin de tanjant M bölü 2 artı tanjant N bölü 2 bölü 1 eksi tanjant M bölü 2 çarpı tanjant N bölü 2 olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Tanjant M bölü 2 2 bölü A, tanjant N bölü 2 1 bölü A. 2 bölü A ile 1 bölü A'yı toplayacağız yukarıda. 3 bölü A olarak gelecek. Bölü diyeceğiz. 1 eksi arkadaşlar. 2 bölü A ile 1 bölü A'yı çarparsak ne gelecektir? 2 bölü A kare olarak gelecektir. Biz burada payda eşitlersek arkadaşlar 3 bölü A'yı hemen yazdım. Ters çevirip çarpacağım. Payda eşitledim. A kare eksi 2 geldi değil mi? Yanlış yapmayalım. Evet A kare eksi 2 geldi arkadaşlar. Biz bunu ters çevirirsek A kare bölü arkadaşlar A kare eksi 2 olarak geldi. Şimdi sadeleştirirsek A ile A kare sadeleşti. A kaldı. 3 ile A'yı çarparsam 3A. Payda kısmı da A kare eksi 2 bölü A kare eksi 2 olarak geldi. Yani bizim sorumuzun doğru cevabı Edirne şıkkıdır. Umarım çözümümüz açıklayıcı olmuştur. Güzel bir soru olduğunu düşünüyorum dediğim gibi. Umarım sizlere faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz.